Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte yeni gelen efsanevi karakteri satın alıyoruz.
Ne bağırıyorsun oğlum? Para satın alıyoruz falan diyorsun. Ne alıyorsun?
Satın alacağız işte bildiğin.
Tamam, ne kadar?
Birazdan fiyatını göreceğim.
Bana mı alıyorsun?
Evet.
Valla Spike mı alıyorsun lan?
Arkadaşlar bugün abime Spike alıyorum. Yani yeni gelen bak bu Spike.
Spike bu değil, Kenji.
Kenji yeni efsanevi. Çok iyi.
Hayır, ben Spike'ı istiyorum.
Samuray.
Spike'ı ne zaman alacağız?
Spike'ı keser bu.
Valla.
Vallahi billahi Spike keser. 1000 lira.
Ne?
Aga 1000 lira işte.
1000 lira vermeyeceksin herhalde.
Arkadaşlar sizce Kenji'ye 1000 lira değer mi?
Lan 1000 lira niye veriyorsun manyak?
Ama 7 gün öncesinden oynayabiliyoruz. Şu an arkadaşlar izliyor ya mesela. Onlardan önce ben satın alacağım sana.
Ben ne yapayım oğlum, ben Spike.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ın devamı için 10.000 like atmayı unutmayın. Her seferinde de like atıyorsunuz. Helal olsun size.
Ya bir de 999.99 kuruş. 1000 lira olsa nasıl alırdı?
Şu an direkt alıyor muyuz? Ya vallahi içimden şu an kendim alasım geliyor. Sana mı alalım bana mı alalım? Gel taş, taş kağıt makas.
Bana al lan.
Bir olan kazanır. Taş kağıt makas.
1-0.
Ya hayır. Almak istemiyorum ya.
Bana alıyorsun, bana alıyorsun kardeşim.
Alayım mı? İlk efsanevi savaşçım bu arada bu olacak.
Arkadaşlar ya, Spike'a kavuşayım ne olur. Herkes yoruma Ali abi Spike'ına kavuşsun yazsın. Ya çok iyi be.
Spike 800 lira. Kenji 1000 lira. 1000 liranın içinde bak bunlar da gelecek. Alayım mı almayayım mı?
Tamam al abi, ne yapayım.
Alıyorum kardeşim.
Spike'a bir gün kavuşacağım. Oğlum Spike pahalı diyordun.
Oğlum 1000 lira veriyoruz. Neyse arkadaşlar alıyoruz. Her şeyimiz hazır. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan oğlum heyecandan elin ayağın birbirine girdi.
La. Uçuyorsun kaçıyorsun keseceğim böyle. Birazdan oynayacağız.
Kardeşim ben bilmiyorum. Ben Spike'ı gördüm. En baştan beri Spike adamdır. Kenji iyidir herhalde. Aa, deneyebiliyoruz mu?
Tabi deneyeceğiz.
Ha bak.
Bak bu özelliği sevdim kardeşim.
Bak şimdi ulti. Bu ne lan?
Cızbızit.
Lan bu ne?
Çok kötü lan.
Aga bak bir dakika.
Ne oluyor lan? Hadi lan.
Aga ne oluyor? Yemin ederim.
Öyle bir şey yok oha. Yok ya, böyle yapmaz.
Oğlum bu hile gibi lan.
Gerçek normal oyunlarında böyle yapmaz herhalde.
Aga niye yapmasın?
Yaparsa mükemmel bir şey oğlum bu.
Bu arada hiç ne tanıtımını izledim ne bir şeyini izledim karakterin. Yemin ederim çok güzel kesiyormuş. Şimdi alalım.
Bir şey yapmıyor ki, ortaya top atıyorum patlıyor.
Yo normal kılıcıyla kesiyor. 10 kişiye birden saldırabiliyor.
Nasıl bir şey oğlum o? Spike gibi.
999.99 kuruşu veriyoruz.
Bunu deneyeceğiz ve efsane başlarda herkesi patır patır indireceğiz.
Herkesi patır patır indireceğiz. Bastım.
<laughs> Halil'in parası yetmedi.
Ne oldu?
Şimdi annemin kartından almaya çalışacağız. Spike!
Vay!
Spike alamadık ama bu kadar güzel bir karakter alıyoruz. Spike bir gün benimle olacaksın kardeşim.
Satın alma işimiz başladı.
Yeah! 10 dakikadır uğraştık kendisini satın almak için.
Abi artık hazırsınız diyor. Sana takdim ediyorum.
Olabilir diye düşünüyorum.
Oy. Oy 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 oy.
Bu son derece becerikli sushi şefi Star Park'ta kendi restoranını işleterek hayatının tadını doyasıya çıkarıyor. Ancak geçmişiyle ilgili sakladığı bir şeyler var gibi. Aman canım, sushileri lezzetli olduktan sonra kimin umrunda?
<laughs>
Kenji! Adamsın Kenji. Seni çok seviyoruz. Dur daha ücretsiz şeyleri de alacağız.
Video oyun.
80 taş geliyor. Spike'a yolculuğumuz az kaldı.
Ya Kenji.
Aa, şey kaç taştı Spike?
Ona bakacağız. Oğlum Spike mı alıyoruz yoksa videoda?
Bak alırsak var ya çok mutlu olurum ben.
Spike
Hadi lan. Ya Kenji'yi de sevdim. Sushi muşi yapıyor böyle. Yemek işleriyle uğraşıyor. Değişik güzel şeyleri de varmış.
Oy mücevher kaç tane?
Hikayesi falan bile var yani.
10.000 mücevher geldi. Bir sürü kostüm alacağım abi sana. El Primo'yu da seviyordun kastı. Dinozor El Primo.
Ama Primo yok ki bende. Spike'ı niye almadın oğlum? El Primo alacaksın, Spike alsaydın.
Spike kendisi çıkmadı ya. El Primo kendi çıktı.
Abi niye çıkmıyor bana ya? Neyse El Primo da iyidir. Lan 5000 lira verdin.
5000 mücevher vardı.
Şey sadece kostüm yoksa oynayışında işe yarıyor mu?
Yo ama efektler falan oluyor yani. Kendi oynayışında bir şey yaramıyor. Çok iyi oldun lan. Bu nasıl hesap kardeşim? Keşke böyle hesabım olsa derdim.
Aga ama ya para yükleyince tabii.
Vallahi yapamazsın derler, ben de yaptım.
Aga Brawl Stars'ın bir gizemi var mı?
Oo.
Bana onları da göstersene.
Aga Brawl Stars'taki her karakterin bir hayat hikayesi var.
Ama Spike'ın hikayesi niye ne mesela?
Mesela Spike'ın hikayesine hemen bakalım.
Spike ne yaşamış abi? Bu adam ne yaşamış da böyle olmuş?
Niye konuşmuyor değil mi?
Pek çok kişi Spike'ı Colt ve Shelly'nin çiftlikleri sevimli arkadaş olarak biliyor ama yaşadığı travmalardan kimsenin haberi yok. Oğlumdan sevimli gözüküyor. Aslında güldüğünü sanıyorsunuz ama içinde kim bilir ne fırtınalar kopuyor Spike'ın. O yüzden Spike'ı istiyorum arkadaşlar. Spike'ın gizemlerini size çözeceğiz. Şimdi Kenji ile alakalı muhteşem oyunlar oynayacağız. Bu arada ilk defa mı herkes görüyor?
Oyuna bugün çıktı.
Tamam.
16 saat olmuş. Sabah çıkmış.
Bence süper bir karakter. Gerçekten hani bak oyunu çok oynamayı bilmesem de arkadaşlar, Elif'e 7-5 yenilsem de Kenji güzel gözüküyor yani.
Bence Kenji'yi karşısında kimse sana bir şey yapamayacak kardeşim. Hemen Kenji'nin şuradan seviyelerini 6 seviyeye kadar çıktı Kenji'nin. Sence bu Kenji mi daha güzel? Samuraycı mı yoksa meyve tabağı kesen mi?
Meyve tabağı deyince meyve kesme oyunu vardı, çok güzeldi.
İlk tur o zaman sen oynatıyorum. İlk defa oynayacağız bu arada arkadaşlar. Cidden ilk defa. Aga bu karakterle iyi oynamama ihtimalin yok. Bak sağda Rosa var. Rosa'ya doğru git kardeşim. Direkt üzerine git.
Evet sağdan mı vuruyor?
Oğlum ne oluyor lan? Oo bence var ya arkadaşlar. Biraz Mortis andırıyor.
Mortis kim lan?
Yukarı doğru git. Yukarı doğru git. Aşağıda kimse yok.
Yok ben şeyi dolduruyorum canım.
Adamın yanına git, bence kesersin. Böyle biraz adam kesmesine bakalım. Ama o kalkan açarsa onu biraz... Oy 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 oy. Adamın canı yüksek abi. Dur öleceğim.
Ya abi ya.
Ne oluyor lan? Kenji'yi biz aldık, hala bize Kenji'yi al diye gösteriyor. Kafayı yedi. Baksana bedavaya veriyor. Bu teklifi zaten satın aldım. Niye veriyorsun kardeşim o zaman? Destansı! Oo!
Spike!
Spike! Bull geldi. Bull. Bulduk seni. <laughs> Aga iki tane karakterin çıktı lan. Bir star hediyesi daha. O gizemli.
Sen bırak ben basayım.
Oo!
Spike!
Aa lan kostüm geldi ya. Olsun 3 tane bir şey çıkardık. Hatta ne üçü?
Önceki karakteri var mıydı bende?
Varmış işte.
Spike'ı vurdu da! Allah Allah Allah!
Vur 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 vur. Oy bak nasıl kestin. Topu al, topu al, topu al, ortada top. Böyle çok dönmene gerek yok. Tır döndürmüyorsun yani kardeşim. Topu onlar at, adamları kes. Gol at, vur.
Söylenmedi hiç. Hayır pardon. Bu sevdi yarim yarim koklu geldi yarim yarim koklu gittin yarim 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 yarim.
Abi geldi. Abi bekle bekle oyna.
Bir de sen oyna, ben golümü attım kardeşim.
Heyecanlandım. Oy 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 oy.
Ben Osimhen'im, senin kardeşim.
Lan bu nasıl bir karakter, efsane. Bak şimdi abi. Güm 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 güm. Of aga çok güzel, nasıl oynuyor?
Bak arkadaşlar ultisi şöyle geliyor, şöyle geliyor.
Ya gol atamadım, ben attım.
Bence bu karakter efsaneymiş.
<laughs>
Keşke kendi hesabımı alsaydım.
Kardeşim normal bir savaşta oyna bakalım.
<laughs>
Böyle gol atmak kolay kardeşim.
Kendi hesabımı almadım, o şu an biraz pişman oldum.
Lan ağlama lan, benim hesaptan oynarsın. Aga bak her şeyi oynayalım.
Herkesten önce.
Önemli olan bu oyunda kazanmak.
Bak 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 bak. Güm güm. Baba. Oy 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 oy. Bu nasıl bir karakter lan?
Ya işte.
Bir düz vuruyor, bir şey kesiyor.
Spike'ın arkadaşı.
Çok iyiymiş. Aga bak bir vuruşunda ileri doğru gidecek, bir vuruşunda geniş vuracak. Yani biraz karakteri çözmemiz lazım. Of El Primo hayır. Güm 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 güm. Oğlum bayağı zevkli lan.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Şimdi El Primo hesaplaşma vakti kardeşim. Ha şöyle bir geleyim ben. Güm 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 güm.
Aga yanlış bir şey söyleyeyim mi? Karakterin sesi varsa bu olması lazım.
Birinciyim.
Güm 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 güm.
Oğlum nasıl kesiyoruz? Aa bu arada kulübün ne alemde?
Arkadaşlar çok iyi ilerliyor. Acı Spor'u sonuna kadar zirveye taşıyacağız. Bal Ligi'nde.
Oo kulübüne kaç kişi gelmiş.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kulübüne niye bakmıyor?
Ya bakıyorum arkadaşlar hepinizin teker teker her şeyine ellerinizden öp şey ayıp ediyorsunuz.
Ben tabletimi götürüyorum. Abimle birlikte oynayacağım.
El Primo! El Primo! El Primo lan! Oo, aga bir kestim var ya ama gol atamıyoruz. Topu bana ver. Bana ver topu. Aga vallahi mallık yaptılar. Yemin ederim bak çok güzel oynadım. Vur lan artık.
Ultini bas, ultini bas. Bas oraya. Güm güm güm. Ultinine git, ultinine git kaleye doğru. Oho! Arkadaşlar var ya, bu noob birini bile iyi oynatır.
Sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Ne diyorsun lan noob falan? Oğlum ben olmasam bu golleri atamıyorlardı. En güzel ben oynadım. Maçın oyuncusuyum. Vallahi bana bıraksa topu ben daha güzel oynardım.
Aga bu arada en çok hasar da sende.
Kaçıncıyım? Veletler gol atsın diye ben bıraktım yani. Yoksa birinciyim orada biliyorsunuz arkadaşlar. Hani ya lan kim o?
Alev topu.
Alev topu falan kimle konuşuyor?
10 elmas daha aldık.
Spike!
Spike.
Yemin et lan. Diye şey diyor.
Oğlum hazır veriyor 600 kupada.
Benim kupam nasıl 38 kupa?
600 kupayla oynayacağız şimdi. Bak bunlar şu an gerçek savaşçı.
Benim
Hepsini izle. Aa ama kötü oynuyorlar lan. Sanki. Öldüm. Alev topu. Alev topu.
Alev topu kardeşim benim be.
Helal olsun.
Helal olsun sana.
Keşke ismini öğrenebilsek alev topu.
Yok mu sevdiğim yarim yarim.
Atayım mı? Hadi at. Bir star hediyesi daha. Ya aga süper ender çıktı şu.
Ben basacaktım. Ben bassam daha güzel şeyler çıkacaktı.
Salak.
Arkadaşlar şimdi efsane olayımıza geçiyoruz. Abimle 10 tur vs atacağız.
Elif'e yenilmiştim. Şimdi Halil'i yeneceğim.
Eğer kazanırsa arkadaşlar adam akıllı erkek sözü sana spike alıyorum.
Tamam lan.
Gerçekten alırım bu arada.
O zaman tüm gücümle yapışıyorum. Oyna.
Tamam. Şu an arkadaşlar Elif'in telefonundayım. Kendi telefonumda abime verdim. 10 tane star hediyesi atacağız abi.
Abi balık oyunu vardı. Her yeri yiyorduk, hatırladın mı?
Gizemli. Oha Spike.
Spike gelsin.
Goblin Carl geldi. Goblin Carl'ı severiz.
Goblin şey bizim uzaylılar.
Goblin bak şuralarda abi. Güzel <laughs> efsanevi lan. Oha. Destansı karakter de çıkardım.
Sana çıktı ama bana çıkmadı ki.
Bu Elif'in hesabı. Helal olsun kardeşim.
Ama sen onunla oynayacaksın şimdi.
Yani gerçekten helal olsun. Ben kazanırım.
Benim hala şu an Spike kazanma ihtimalim yok mu?
Aga şu an daha başlamadı.
Şu an seni yenersem Spike alacağım bana.
Evet kesinlikle alacağım.
Tamam. Aa lollipoplu. Bu adam ne kardeşim?
İnşallah yenerim. Hayır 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 hayır. Hayır. Kasıyor vallahi kasıyor. Ya arkadaşlar ya. Abi ne yapıyorsun? Niye boşuna ultini attın? Ya yetişebilir miyim acaba? Aga yetişeceğim.
Hayır ya.
Hayır.
Ya bilerek yaptım.
Ya hayır hayır, vurmaya çalıştım.
Bilerek.
Topu bana attın ya, vuramadım.
Sen şimdi görürsün.
İki kişi oldum. Gel buraya.
Lan nasıl? Hayır ya. Hayır. Öyle bir şey yok.
Aga lan yazık lan. Bir an için Spike için umutlandın değil mi?
Bir şey nasıl olur?
Bak gol atmadım, seni bekledim. Atabilirim ki istesem. Arkadaşlar istesem atarım, bir dakika. Gel buraya. Lan bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır, otomatik bastım.
Ya hadi İstesem gol atabilirim, istesem gol atabilirim.
Aga 1-0 şu an. Devam edelim mi sence bununla?
<laughs> Kenji bana gelince ağladın.
Ay Kenji şu an oyunun en güçlü karakteri, nasıl yeneceğim?
Amına koyayım. Evet ama sen de 45.000 kupasın.
Lan ben de o zaman karakterimi değiştiriyorum, sen Kenji ile devam et.
Tamam.
Sen Kenji'yi sevdin. Arkadaşlar ben biraz kendimi zorluyorum. Tik aldım bu sefer. Ay Kenji'm var, Spike'ın yok. Nasıl bir şey bu? Evet başladık. Topu ben aldım. Hayır ya. Abi ben niye tik alıyorum ki? Abimle o kadar çok dalga geçersem atacak gerçekten. Ya hayır ya. Başladı başladı.
Lan.
Gel lan buraya.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık.
Hayır be, az daha alıyordum. Aa ben kendi seni görmedim.
Gole gidiyorum. Gole gidiyorum. Hayır. Hayır hayır kalkan. Patlattım değil mi seni? Hayır ya. O ultini basıyorsun ya, bir an öldüğünü sanıyorum.
<laughs>
Hayır hayır. Şey atmayı bilmiyorum.
Spike! Spike için Spike, Spike, Spike.
Elif'in de Spike yok. Ay Kenji harbi güçlü ama ya. Gerçekten bu arada gerçek oynuyorum. Nasıl yenildim lan sana? Bak ama bu biraz daha güçlü bir karakter abi.
Ne oluyor lan?
Aga bu da Crow, bu da efsanevi karga. Şöyle de atarım. Aga bence biraz daha iyi oynamam lazım yani. Aga sen bir gol yiyince kaçmaya başlıyorsun. Niye kaçıyorsun? Atabilir. Hayır hayır hayır, sana bakıyordum. Ben buradan dümdüz kaçarım kardeşim. Ultisini boşa kullanmasa var ya, gider gol atmaya gider ha. Aga ya sağa sola kaçma.
Ya gir.
Ya oha be.
<laughs>
Hayır hayır.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Yok koltmuş, yok kargaymış, yok güçlüymüş.
Tamam gel. Gel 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 gel. Shelly aldım.
Ya Şelim ne oğlum? Şelden git benzin al.
Evet.
<laughs>
Shelly Shelly. Shell değil. Görürsün sen. Shelly ile bu arada sana taviz vermeyeceğim. Aman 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 aman. Ne oluyor be? He?
Ne oluyor?
Yani şaşırdın değil mi? 3-0 yaptın ama şimdi bu golü yemeye mahkumsun kardeş. Bak şimdi. Topu köşeye atacağım. Sen o topu almaya gideceksin ya. İşte bak bunları bilmiyorsun kardeşim. Nasıl oynanır nasıl edilir bilmiyorsun. Ananı.
Aynen kardeşim, aynen.
<laughs> Hayır.
Aynen gülüm. Biz çok o yollardan geçtik gülüm.
O Spike alamam, param yok.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu aç.
Aga tamam oh.
Ya hayır ya. Kaleciyle karşı karşı.
Aga Spike nasıl alacağım? Bekle. Spike kaç para? Şu an 100 taşım var. Bak şuraya atıp şöyle yapıp. Ah be. Tamam.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Gel. Güm. Süperimi açtım. İşte Shelly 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 dalga geçersen böyle de gol yersin. Bu da 3-1 kardeşim. Halil İbrahim Sürücü'nün geri dönüşü. Kardeşim sen bunu bulduysan ben ama hep sürekli Shelly'de kalmayacağım. Yoksa haksızlık olur. Shelly'de yani sana var ya buradan 10 tane atarım herhalde. Ay ne oldu? Ben Spike'a da şu an kavuşamayacağım.
Oğlum Spike'a kavuşacağım lan. Görürsünüz.
El Primo aldım bu sefer. El Primo Kenji vs'si. Bu arada Kenji'nin gücünü arkadaşlar deneme videosu gibi de oluyor aynı sırada. Kenji vs bütün karakterler gibi oyun yapıyoruz yani şu an. Kenji sen şöyle git kardeşim, ben şöyle hop şuraya da şöyle. Hayır be, yapmak istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Şöyle gol atmak yapmak istediğim.
Nasıl kırıyorsun orayı ya?
El Primo'nun süperiyle kardeşim.
Aa, öyle bir şey yok.
Ben şöyle şu topu alır. Şuradan şöyle hop.
Hayır ya, ama oraya nasıl kırıyorsun?
3-2.
Orayı nasıl kırıyorsun?
Nasıl kırmayayım abi? Ultimle kırıyorum. Allah Allah.
Öyle bir şey yok.
Var.
Öyle bir şey yok aga.
Arkadaşlar şimdi sırasıyla Rosa'dan gidiyoruz.
Hayır ya, öyle bir şey yok ya.
Rosa'yla... Abi gerçekten var. 3-2 şu an.
Hayır abi, öyle bana niye göstermedin o hileyi?
Abi gerçekten var. Rosa vs Kenji. Bakalım kim alacak? Aga sen böyle yenilince böyle kötü oynamaya başlıyorsun ya. Onu anlayamıyorum. Bak mesela niye vurmadın?
Vuruyorum işte.
Hayır vurmadın. Aga vurmuyordun başta. Sen vur dediğimde vurdun sonra.
Mesela şurayı kıramamam çok saçma.
Hayır kıramazsın çünkü ultin yok. Ben buradan var ya depara giderim, depara. Atayım mı lan? Hop.
Aga saçmalık ya.
1-0.
Vallahi saçmalık. Orada gol atacağım mı atamadım ya.
Aga niye orada atmadın?
Başladık Brawl Stars. Açtık altın.
Bak şu an gol atman lazım mesela.
Ama gidiyorum orada hemen doğuyorsun.
Yani bu kadar. Helal olsun. Bak şimdi süperimi atacağım. Gel buraya. Süperimle bakalım nasıl ilerleyeceğim. Oo ama var ya arkadaşlar bu Kenji'nin ultisi manyak bir şeymiş. Baksanıza arkadaşlar çapraz bıçak gibi kesiyor. Bir böyle geliyor bir böyle geliyor. Ben bununla nasıl yarışacağım?
Ya hayır ya.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Rico alıyorum. Bakalım Rico ile Kenji'nin vs'si.
Aga yenileceğim.
Aga 4-2 yeniyor şu an. Nasıl yenileceksin?
Aga bayağı yenileceğim değil ya. Sonra yenileceğim.
Niye?
Ne bileyim oğlum işte öyle yenileceğim.
Bu karakterler kötü. Güzel karakter alsam yener bence Kenji. Rico vs Kenji. Şimdi bakalım kim alacak. Bak helal olsun yani ne diyeyim. Ama bak çok gerilere koşuyorsun. Gerilere koşma.
Topu almaya gittim. Ya hayır ya.
Hayır Rico da boş karakter değil yani he. Hop.
Ben niye atamıyorum ya?
Hayır sen niye? Bak sen çekip vurmayı bilmiyorsun bence hala. Aa bir dakika. Tamam sen de canımı indir. Arkadaşlar abim oynamadan vurduğum için canımı indirmesine izin verdim. Ama keşke vermeseydim. Şu an gol atamama gibi bir imkanın yok. Vur oradan. <laughs> Az daha atamıyorum. Gel bakalım kardeş. Kardeş. Atamadı atamadı atamadı.
Hayır ya, oha.
Kamil atamadı. Hayır hayır hayır. Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi? Hayır, sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Vallahi kalenin ucundan döndü. 100 kere döndü arkadaşlar. Haksızlık var. Yorumlara yazın.
Haksızlık oğlum, sanki sana bir şey yaptım ben.
Hazır veriyorum. O orada top bildiğin şike vardı ya. Bildiğin döndü abi.
Tamam ben ne yaptım oğlum?
Ben gole gider. Ben gole gider.
<laughs> İşte böyle.
Kamil. Ya hayır ya.
Alçaklara.
Ya ya. Hayır.
Hayır hayır.
Alacaklar kar yağıyor. <laughs> Yenileceğini anlayınca.
6-2 mi?
Aynen. Aga 8 yaparsam bu iş bitti ama 7 benim sıkıntı. 7 vurulursa bastı ama. Yok.
Hayır 10 yaparsan.
Ha, ben 7-5 mi yenilmiştim? Ha doğru. Aa 6 yaptım. 5'te fazla yaptım.
Helal lan. <laughs> Ya.
Aga esas savaş.
Aga bu kadar basit bir oyuncusun sen. Sen bu kadar basitsin. Sen bu kadar basit gol yiyecek kapasitedesin. Sana çok bile taviz verdik. Şu da gol. Bitti kardeşim. Şu an kaç oldu? 6-3. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şu hazıra hızlı basar mısın? Acısız olacak, acısız. Aga bak sen bana bir tane bile gol atamazsın. Bir tane. Beni bir kere bile kesemezsin. Baksana. Şu an psikolojik olarak bittin zaten. Şu an yok oldun. Şu an yoksun. Şu an ne yaptığının farkında değilsin. Şu da gol. Beni öldürsen de bir şey yaramaz artık. Herifin aynısı.
Beni bir kere öldüremezsin dedin, öldürdüm.
Tamam onu boş ver. Şu an 6'da kaldın sen. 7 olmayacaksın yani. Bunu biliyorsun değil mi? Bunu biliyorsun değil mi?
Boş konuşma ya. Şöyle konuşacaksa oynamam.
Niye?
Aga çok gıcık konuşuyorsun.
Bunu biliyorsun değil mi? Bunu biliyorsun değil mi?
Gel bakalım attı.
Aga mal mal karakterler aldın.
Evet, nasıl mal mal aldım abi ya? Edgar'ı da yenecek değilsin yani. 6-5 mi oldu? <laughs> Neyse Edgar arkadaşlar almayayım ya. Sen seç benim karakterim. Piper ne alaka?
Ne bileyim oğlum açık.
Vallahi bir acayip oldu.
Ya ne oluyor lan?
Ya Piper'la da yenemem ama abi cidden. Aga Piper'la olmaz ya. Aga Piper'la nasıl yeneceğim? Arkadaşlar haksızlık var ya. Yemin ederim haksızlık var. Şu an buradan atmayı bilmiyor musun? Niye yürüterek geliyorsun? Oradan da atabilirsin.
Oradan geçmiyor. Çok sıkıntı.
Ya hayır ya.
<laughs>
Hiçbir şey yapamam ki. Ya beleşe puan ya aldın ya.
Beleş aldım oğlum. Karakter ne alakası var? 5.
7-5. Ha Grif arkadaşlar. Grif de var ya, içinden geçerim ben senin. 5 puanım kaldı, 3 puanı kaldı. Bu arada gerçekten yani arkadaşlar bu sefer bütün gücümle oynuyorum.
Ben niye atamıyorum mesela? Ben de vuruyorum.
Mesela sen buradan topu atamıyorsun. İnternet gitti. İnternet gitti.
Gitmedi gitmedi gitmedi.
İnternetim gitti. Abi internet.
<laughs> Anasını kendi yeri patlattım. Ya hayır.
Abi niye vurmuyorsun ya? Bilerek mi yapıyorsun? Sağa sola vurabilirsin.
Hayır vursam ama oradasın.
İçinden atabiliyorsun. Bak şimdi gel. Bak nasıl atacağım bak şimdi. Geliyorsun ya. Atamadım ben.
Bak şimdi atacağım biliyor musun?
Buradan atabilirsin mesela. Heh.
Atarım aga zaten. Ben canım sıkılıyor. Sen de oyun oynuyorum.
Ne vuruyorsun ya? <laughs>
<laughs> Nasıl tek atıyorsun ya? Aga ben önü kırmışım ya.
Evet sağ ol. Aga pas atacaksak böyle biz Galatasaray'daki oyuncular değiliz yani kardeşim. Niye pas atıyorsun?
<laughs>
Bir dakika, Spike kaç para?
8-5. Gelsin. <laughs> Ne oldu lan?
Aga o kadar param yok.
Alacaksın oğlum. Söz ağızdan bir kere çıkar. Kardeş daha bitmedi ama. Ben seçiyorum.
Ya bu ne abi? Maze ne ya?
Aga hadi. Hadi aga yenilince ağlama.
Abi karakterin normal oynamayı bilmesen basıyorsun atıyorsun zaten.
Aga oynamayı bilmiyor diyorsun. Yapamazsın diyorsun. Hepsini yapıyorum.
Oo tamam. Şöyle şuradan bir golü ye kardeş.
Ya.
Ya hayır.
Gel bakalım gel. Şu 1, şu 2, şu 3.
Hayır. Hayır. Hayır atmam lan şurada 3. <laughs> Ne oldu lan? Ya dur oynamamıştım ama.
Neyse kaç o zaman, canın da olsun.
Aga hayır ya oynamamıştım.
Tamam almıyorum, atmıyorum artık.
Top nerede oğlum? Top nerede?
Topu sakladım.
Topu saklama diye bir şey yok. Ha şurada şurada.
Orada. <laughs> Ya hayır ya, 9-5 olacak. Spike alamam şu an. Ya param yok, gerçekten yok.
Aga son maç belki de ama değil ki 9-5 daha.
Aga istediğim saatçi alayım ya.
Ya al lan al. Al sonra mazeret üretme.
Başladı. Beklemek yok, hiçbir şey vermem. <laughs> Hayır.
Çalım nasıl atıyorsun öyle yukarı zıplıyorsun?
Ulti o.
Ama hayır ya. Ne alaka?
Bitti.
Üstten zıplıyor.
Edgar.
Öyle bir şey yok.
9-6.
Öyle bir şey yok.
Almayayım mı Edgar?
Aga çok saçma, çalım atıyorum ben zıplayamıyorum ki. Hile bence bildiğin. Üstten zıplıyorsun gol atıyorsun. Öyle zaten oyun bu.
Ay orada beklerken niye vurmuyorsun?
Düşünsene futbolcum var en üstten vuruyor. Vuruyorum kutundan geçmez ki.
Bak şu an ilk topu sen aldın. Ama bak bana yenileceksin. Çünkü orada kutuya takıldın. Ben buradan böyle gelip ben şu an bu topu nasıl gol atabilirim bak mesela.
Tamam.
Sen bana sağdan geleceksin, ben sola zıplayacağım, bunu atacağım, gol atacağım.
Ama zıplama var işte, zıplamayı yap, etkinleştirmişsin. Sen de kapatmışsın.
Ay etkinleştirme değil, sen de kapatmadın. Bu karakterde yok. Seninki de feci bir şekilde kesiyor beni. Aga bak şu an seni öldürmemek için dua etmen lazım. Niye dua etmedin?
Ya sus ya.
Abi gıcıklaşma. Ya gülme be.
9-7.
Ya değiştir şu karakteri, zıplaması hiç güzel değil.
Arkadaşlar Edgar mı Kenji mi daha güçlü? Ben yani bilemedim. Abim mi kötü oynuyor yoksa?
Ya ne alaka ya? Ben niye ölüyorum ya? Ne alakası var? Ben de vuruyorum.
Bekliyorum lan hadi.
Baksana oradan geçiyor gol atıyor. Ne saçma bir şey oğlum bu ya. Hayır saçma abi. Oradan niye atlıyor ki bu?
Adam geçmeden atmak yasak mı? Böyle kural getirek mi?
Hayır abi anas.
Adam öldürmeden atmak yasak.
Bırak ya.
Tamam şöyle adamı öldüreyim. Sağ ol. <laughs> Niye bana pas attın? Bu 8 arkadaşlar. Karakter değiştiriyorum. Bu sefer baz aldım.
3 puanı üstüne attı, beleş aldı. Üstüne atlayayım gol atayım. Bu ne oğlum, böyle şey mi olur? Düzgün bir şeyle oyna. Hile niye yapıyor?
Ah, hile olmuyor ki bu. Karakter bu.
E tamam saçma aga bu. Demek ki savaş topunda bunu kullanmayacaksın. Bak yine saçma bir özellikli karakter açtın.
Peki adam öldürmeden atmak yasak. Bak topu sana atıyorum, vuruyorum abi. Sen bana vurmamaya başladın. Psikolojik ben bak dondurdum şu an.
Al işte bak bu da hile.
Aga bak ultini kullanabilirsin. Abi hile hile diyorsun, gol atacaksın şimdi. Son bir sayın kaldı. Ben bastırmam gerekiyor.
Ya topu almayı unuttum dur ya.
Hayır ya. Ama abi ağlayıp ağlayıp sonra gol atıyorsun.
Ağlamadım oğlum ya. Boş boş hile yaptın.
Hayır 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 hayır. Spike Spike olmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım inşallah atarım. Tamam şu. Hayır hayır hayır. Tamam. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Heh, tamam.
Ne oldu ya? Hayır.
<laughs>
Dondurdu. Hayır öyle bir şey yok ya.
Var var var.
Hayır hayır. Nasıl dondurma hilesi yaptın?
Bu karakterlerin özellikleri her şeyi ağlayacaksın, oynamayalım.
Ya nasıl bir şey bu ya?
9-9. Telefonumu niye kırıyorsun? Spike'tan daha pahalı telefon. Arkadaşlar son maç abim seçti. Ama bunun canı da yüksek, öyle bir durum var. Böyle dümdüz yürürsem sen beni acaba kesebilir misin?
Ya gülme be. Aga vallahi güleceksen bir de oynamayacağım şu oyunu ha.
Abi ama kazanırsam gülerim, niye?
Hayır kazanırsan o kazanmayına gülmüyor. Sen dalga geçiyorsun.
Abi ne oluyor ya?
Aga boş boş oynama. Atıyorsan at. Böyle böyle yapacaksan oynama.
Vuruyorum şu an. Ay öyle vurmazsam da alırsın atarsın işte. Son bir gol kaldı. Spike kimin olacak?
Ya Spike zaten sende var.
Ay cebimde para kalacak mı yani? Aga ne yaptın lan?
Ya hayır ya. Hayır ya, saçmalık ya.
Adam öldürmeden atmak yasak arkadaşlar, o yüzden. Aga vuramıyorum ki.
<laughs> Spike! Spike alacağım.
Abi.
Spike alacağım. Spike alacağım.
Kolum kırıldı.
Spike alacağım.
Spike alacağız. Spike, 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 Spike.
Arkadaşlar Halil şu an ağlıyor. İstediği karakteri de verdik, şu an ağlıyor.
Galiba.
Kolum kırıldı falan diyor.
Hayır. Gerçekten.
<laughs> Abi yok kolum bozuktu, şeyim bozuktu.
Hayır hayır kol.
Yok hile vardı. Ağlayıp durdu.
Beni sen neden fırlattın?
Arkadaşlar bildiği karakterleri kullandı. Gitti ve bildiği karakterlerle bana meydan okudu kardeşim. Halil'e büyük sapladım. Çok büyük sapladım.
Tamam diğer videoda söz alacağım o zaman. Ama 10.000 like gelirse alırım.
Yok. 10.000 like gelirse söz verdi arkadaşlar. Bu video 10.000 like atıyorsunuz.
Söz.
Söz verdi. Ben yendim. Diğer videoda Spike'ıma kavuşuyorum sonunda.
Bugün atarsanız yarın direkt Spike alırım yani.
Oh şaka gibi aga, şu an rüyada gibiyim. Spike lan. Parayı nasıl bozuldu ama. Arkadaşlar full odaklandım. Fullü her şeyi böyle tüm odağımı oyuna verdim. Ve Halil İbrahim'i 10'a 9 yendim.
Ama aga ben istesem çok atardım sana ya.
Aga istesem istesem dedin, kaç kere yenildin. Hile diye ağladın.
Ama hayır.
Şimdi de kolum diye ağlıyorsun.
Hile diye sen aldın. <laughs>
Hayır hayır, hile diye sen de başta ağladın. En başta hile diye sen ağladın.
Hayır. O bir kere şut hile oldu.
Ben dedim ki ceza sahasında içine nasıl atlıyor? Böyle karakter varsa ben de onu oynayayım kardeşim dedim yani. Hayırdır dedim yani.
Neyse arkadaşlar 10.000 like gelirse Spike alırım.
Spike aldık kardeşim. Arkadaşlar size güveniyorum. 10.000 like atarsınız, Spike bende.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Spike.